Bu yağmur görüntüleri İstanbul'dan ama sadece İstanbul'da değil, Ankara'da dün akşam çok etkili bir sağanak yağış vardı ve sadece Beyaz Haber'e özel görüntüler var. Az sonra o görüntüleri ekranlarınıza getireceğiz. İzmir'de de yağmur nedeniyle büyük mağduriyet yaşandı. Birazdan yağmur gündemini aktaracağız ama Şuşa'ya gideceğiz şimdi. Azerbaycan tarihi günlerinden birini yaşadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Başbakanı Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 28 yıl sonra Ermenistan işgalinden kurtarılan Şuşa'da buluştu bugün. İki lider Şuşa beyannamesini imzaladı ve tüm dünyaya bir kez daha iki devlet tek millet mesajı verildi.
Bugün tarihi bir gündür. Qardaş ölkənin əziz Cumhurbaşqanını Rəcəb Tayyip Erdoğanı Qarabağ torpağında, Şuşa torpağında salamlayırıq.
Azerbaycan tarihi günlerinden birini yaşadı bugün. Cumhurbaşkanı Erdoğan 28 yıl sonra Ermenistan işgalinden kurtarılan Şuşa'yı ziyaret etti.
Azerbaycan halkının Karabağ zaferini bir kez daha tebrik ediyorum.
10 Aralık 2020 tarihinde Bakü'de düzenlenen Zafer Geçit Töreni'ni izlemiş, Azerbaycan'ın Karabağ zaferinin haklı gururunu paylaşmıştı Cumhurbaşkanı.
6 ay sonra bu defa kadim şehir Şuşa'da kendisiyle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Türkiyə-Azərbaycan birliği, qardaşlığı əbədidir.
Ve bugüne kadar hiçbir Türk liderin Karabağ'da bulunmaması dolayısıyla Erdoğan'ın ziyaretiyle bir ilk de gerçekleşmiş oldu.
Cənab Türkiyə Respublikasının Prezidenti, sizin Azərbaycan Respublikasına gəlməyiniz şərəfinə fəxri qaravul düzülür. Qaravul rəisi Mayor Quliyev.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve beraberindeki heyeti Füzuli'de karşıladı Aliyev. O tarihi anlarda kameralara işte bu sıcak görüntüler yansıdı. Aliyev ve Erdoğan böyle kucaklaştı. İkili daha sonra aynı araçla Şuşa'ya hareket etti. Aliyev yol boyunca bölgede yürütülen imar ve inşa çalışmalarına ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bilgi verdi.
Onun da yarısını da
Ve 28 yıl sonra Ermenistan işgalinden kurtarılan Dağlık Karabağ'ın sembol şehri Şuşa'daydı iki lider. İkili baş başa görüşmenin ardından kameraların karşısına geçti.
Türkiye olarak azatlık mücadelesinde olduğu gibi yeniden inşa faaliyetlerinde de kardeşlerimize her türlü katkıyı veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz.
Ve iki lider Şuşa beyannamesini imzaladı.
Şuşa beyannamesiyle ilişkilerimizin yeni dönemdeki yol haritasını belirledik. Türkiye olarak kadim şehir Şuşa'da en kısa sürede inşallah bir başkonsolosluk açmayı planlıyoruz.